İzlerken çok heyecanlıydım zaten. Kalbim dışarı çıkacakmış gibi. Sanki ben güreşiyorum minderde. Çok mutluydum, mutlu, heyecanla izledim ama ikincilikmiş nasip, ikinci oldu. Bu da mutlu etti bizi çünkü çocuğum dünyaca tanınıyor artık. Bütün dünya güreşlerini görüyor. Sadece o günkü güreşini değil, bir gün önceki güreşlerini de gördü dünya. Benim çocuğumun performansını herkes biliyor Allah'a şükür. Kısmeti ikincilikmiş demek ki. Hayırlı olsun. Alan, diğer birinciliği alan çocuğa da hayırlı olsun. Avrupa'da başarıları var. Yıldızlarda, daha henüz yıldızlarda bile üçüncülükleri vardı. Avrupa üçüncülüğü. Ondan sonra 2013'te Gençler Dünya Şampiyonu oldu. Türkiye'de başarıları çok zaten. Türkiye şampiyonu oldu üst üste kaç defa. Öyle işte. Her anne gurur duyuyor, her çocukla gurur duyuyor da benim çocuğum da gurur duyacak başarılar yaptı çok şükür Rabbime.